Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili İkizler Burcu'nun kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarım da devam ediyor. Telefon numaram 0532 380 68 64. Evet, şimdi sevgili arkadaşlarım. Şimdi burada hayatında sanki bozulan bazı şeyler yoluna girecek. Bozulan bazı şeyler derken bazen insanın maddi, manevi yolculuklarla ilgili, işiyle ilgili olabilir. Ters giden, tepe taklak gitmiş. Yani böyle her şey birbirine girmiş gibi bunları düzeltmeye uğraşıyorsun ama düzeltilecek. Çok yamuk yumuk olaylar yaşamışsın. Dersin ki abla şimdi yamuk yumuk ne ya? Ya bir işe başlayacaksın olmamış, kıvrılmış yol. Bir aşka başlamışsın olmamış, kıvrılmış yol. Bir arkadaşının hainlik görmüşsün. Bunun gibi bunları düzleştireceksin. İkili ilişkiyle de ilgili olabilir. Kalbi böyle pırpır kelebek gibi atacak, sevinçli bir haber alacak birisi var. Aşk hayatıyla da ilgili olabilir bu. Çünkü kelebek bana yakın zamanda olacak güzel sevgi, güzel aşkları söyler. Ve geçmişten birisi kapını çalıyor senin. Kapını çalıyor derken kapının önüne gelmiyor. Mesajı, telefondu, haber, aracı. Yani burada geçmişten olan birisiyle bir konuşman, bir görüşmen olacak. Onu söyleyeyim sana. Küs olduğun birisiyle de barışmak için elinden geleni yapıyorsun bak. Ama biraz daha inatla karşı karşıya geleceksin ama daha sonrasında inşallah o yolu aşacak gibisin. Ama birazcıkın da bir kendini de böyle, bak bana kızma, kendini de bir sorgula neler oluyor gibi. Anladın mı? Bir şey var çünkü karşındaki insanı bir şekilde kırmış olabilirsin. Uzun bir yolculuk planlıyorsun ama böyle saat sayıyorsun, dakika sayıyorsun, gün sayıyorsun. Bir an önce sanki o uzun yolculuk seni böyle huzura kavuşturacak. Seni hani yuvana götürür gibi. Hani sevdiğine gidersin yuvana, çok sevdiğin bir yere gidersin, köyüne gidersin, kentine gidersin bilemiyorum ama sana iyi gelecek bir yolculuk gibi. Elinde kocaman bir bahçe makası var. Vallahi önümdeki zorlukları orman gibi de olsa böyle kese kese kendim yolumu kendim açacağım diyorsun. Bir gelire takmışsın, bir paraya takmışsın ama bunu büyütmeyle ilgili bir para konusu gündemde. Bunu büyütmeyle ilgili. Evet, kimseye bugünlerde güvenme bak, arkandan bıçakla duruyorlar. Sözsel. Sözsel. Yani senin ayağını kaydırmaya çalışıyorlar. Kendileri yağ gibi suyun yüzüne çıkarlar. Senin her şeyi üstüne yıkarlar. Yani bir bakmışsın <clears throat> kendini böyle parmaklıklar arkasında görüverirsin. Anladın mı? Yani burada hiç kimseye güvenme. Onu söyleyeyim öncelikle sana. Bu iş alanında da olabilir. İlle bunu parmaklık gibi düşünmeyin. İşinden olursun, gücünden olursun, kariyerinden olursun.
Biraz böyle tez canlı olma, gözlemle. İşini gücünü dikkatli, dört elle sarıl. Sanki bugünler öyle bir günler, anladın mı? Ekmek artık aslanın ağzında değil, tam midesine inmiş sevgili arkadaşım. Her şeyini, işini iş tut, dört elle sarıl. Belki şimdi birisi diyordur ki abla benim işim yok, başvurduğum olmuyor. Demin dedim ya, bahçe makası var. Kendi yolunu kendin açacaksın. Ya Allah Bismillah diyeceksin. Paranın azı çoğu olmaz. İşine gücüne bakacaksın. Öyle söyleyeyim sana. Evet, bir işini büyütmek için ya bir türlü olmuyor, bir türlü olmuyor, işim büyüyor, büyümüyor, para kazanamıyorum, canım sıkılıyor, bir yerden bir yere ekliyorum. Yani burada bazı şeylerin vakti zamanı vardır. Sen böyle bir kenarda duruyorsun. Evet, maddiyat olarak biraz yan olabilir ama yolun önün açık. Çok şeyi düzelteceksin. Evet, birine karşı çok kırgınım, çok kızgınım. Arkadaşım sandım, sevdiğim sandım ama insan değilmiş. Kadın erkek fark etmiyor burada yani. İnsan değilmiş diyeceksin. Anladın mı? Yani senin yanından geçip böyle bir havalara girmiş, selam vermiyor. Görmemezlikten geliyor gibi. Sen de onu görmemezlikten gel. Çok mu lazım? Zaten insan değilmiş. İnsan olmayan da senin çevrende ihtiyacın yok. Evet, karşılıklı iki tane ay çıkmış. İkili bir zamanda senin yüzün öyle bir gülecek ki. Ama sen detaya takıyorsun bak bugünlerde. Takma. Detaylara takma. Çocuk bunu yapmamış, karın bunu yapmamış, kocam bunu yapmamış, arkadaşım bunu yapmamış. Sen detaylarda takılıp orada kalıyorsun. Yani yüzün gülsün, çevrendekilerin de yüzünü güldür sevgili arkadaşım. O detaylarda takılı kalırsan gittikçe dibe gidersin. Yani bir güler yüz, bir tatlı söz senin hayatını dipten yukarıya bile değiştirebilir. Çünkü bugünlerde biraz yüzün asık gibi. Evet, şimdi yeni böyle bir şeyler var ama elini uzatıyorsun, bekliyorsun. Yeni bir, bilmiyorum, böyle bir işin gücün mü var? Yeni bir haber mi bekliyorsun? Yeni bir dosya mı bekliyorsun? Ne bileyim, yeni bir parayla ilgili bir şey mi var? Elini uzatmışsın, bekliyorsun ama <clears throat> daha önce bununla ilgili büyük hayal kırıklığına uğramışsın. Şu anda da hani adım atmıyorsun. Sadece elini uzatmışsın. İnşallah bu neyse olur. Öyle diyeyim sana. Çünkü orada bekliyorsun. Acele etmiyorsun. Acele etmemek iyidir. Çünkü daha önce bir mental yorgunluğa sürüklemiş seni. O havayı koklamışsın. Onu biliyorsun. Onun için bu sefer daha böyle dikkatli, temkinli. Evet, kocaman bir far var. Önün, yolun aydınlanacak. Ama şöyle söyleyeyim. Aşk hayatıyla ilgili böyle bir yapboz bir şey var. Anladın mı? Ama yine de Böyle ayrılmış birisi falan varsa böyle ya da mecburen bir ayrılık yaşayan birileri varsa sanki o far, onun kenarında, o ışığın kenarında hayat sizin yüzünüze sanki bir şans, bir defa daha gülecek gibi. Bu şansı iyi değerlendirin. Çünkü sen aşk hayatınla ilgili biraz yorgunsun. Tek başına çabalamışsın. Kimsenin seni anlamadığını düşünüyorsun. Bir türlü tutturamıyorum. Benim bu konuda kalbim kırık, güvenim sarsılmış. Yani ya bir yalanla karşılaşıyorum ya bir manipülasyonla karşılaşıyorum. Yani bir türlü hani aradığımı, istediğimi bulamadım, olmuyor dediğin noktada işte diyorum ya, hayat bir kere yüzüne gülecek. Bunun da değerini bil ve bu bir nasip, bu bir kısmettir, bu bir yüzünü güldürecek olaydır. Allah kimseyi yalnız bırakmasın, sevgisiz bırakmasın. Evet, şimdi şöyle tabağımıza bakalım. Yeni beklentilerim var ve yeni güzel oluşumların olacak. Ufak da olsa parayla ilgili bir şey var. Yüzünü güldürecek. Yani sanki bir destekle ayakta durmuyorsun ama daha sonrasında o gelecek para senin yüzünü güldürecek. Ve uzak da olsa bir insanla ilgili böyle bir gönül bağın var senin. Hani böyle bir duygu bağın var, bir gönül bağın var ya da bir kan bağı mı var bilmiyorum ama o insan, o merak ettiğin insanla ilgili üzülüyorsun, ediyorsun olabilir ama o tırmanacak. O iş hayatında mı, özel hayatında mı bilmiyorum. Açık güzel bir alana çıkacak. Yani nefes alacak. Allah yardımcısı olsun. Allah senin de yardımcın olsun. Evet, burada büyük bir kayık var. Hayatın böyle sanki gözünün önünden geçiyor. Yeni amaçlarım var, yeni şeyler var ama sakın bir hedef tutturmuşsun, bundan vazgeçme. Hayatından böyle yan çizen insanlar var. Öyle herkese güvenip her şeyini anlatma. Olacak şeylerin olması ona göre. Evet sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Küçük bir beğeni ve yorum yaparsanız mutlu olurum. Hoşçakalın.